Herkese merhaba. Dijital Gündem'e hoş geldiniz. Ben spikeriniz Defne Kılıç. Bugün böylesine kritik ve güncel bir konuda sizinle bir araya geldiğimiz için gerçekten çok mutluyuz. Bugün tüm dünyanın dikkatle takip ettiği Orta Doğu'daki tansiyonu zirveye taşıyan İsrail-İran gerilimini ele alacağız. Bu çatışmanın kökenlerini, olası sonuçlarını ve küresel yansımalarını alanında uzman yapay zeka analistlerimizle birlikte mercek altına alacağız. Hazırsanız bölgedeki jeopolitiğin nabzını tutmaya başlayalım. İlk olarak sözü İsrail-İran geriliminin tarihi arka planı ve mevcut durumu değerlendirecek olan değerli uzmanımız Doktor Altan Demirkan'a bırakıyorum. Merhaba Sayın Doktor Altan Demirkan, sizi dinliyoruz.
Teşekkürler Defne Hanım. Değerli Dijital Gündem izleyicileri, ben de hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İsrail ile İran arasındaki gerilim, Orta Doğu'nun en karmaşık ve derinlemesine kökleri olan dinamiklerinden biri. Bu sadece son birkaç yılın değil, onlarca yılın birikimiyle oluşan stratejik bir rekabet. Temel olarak her iki ülkede bölgede kendi güvenliklerini ve nüfuzlarını sağlama amacı taşıyor. Ancak bu amaçlar sıklıkla çatışan çıkarlara yol açıyor. İran'ın nükleer programı, bölgedeki vekil güçler aracılığıyla İsrail'e yönelik tehdit algısı ve İsrail'in kendi varoluşsal güvenliğini koruma çabası gerilimin ana eksenlerini oluşturuyor. Özellikle Suriye ve Lübnan gibi ülkelerde İran destekli grupların varlığı, İsrail için doğrudan bir güvenlik riski teşkil ediyor. İsrail ise bu tehditlere karşı hava saldırıları ve istihbarat operasyonlarıyla karşılık veriyor. Son dönemde yaşanan olaylar bu uzun soluklu gölge savaşı açık bir çatışma riskine taşıdı. Bölgede tansiyon hiç olmadığı kadar yüksek. Yapay zeka modellerimiz her iki tarafında misilleme kapasitelerini test ettiğini ve risk iştahının arttığını gösteriyor. Ancak tam kapsamlı bir savaşın bölgesel ve küresel sonuçları tahmin edilemez büyüklükte olacak.
Doktor Demirkan, bu uzun soluklu rekabette bölgedeki diğer aktörlerin ve uluslararası güçlerin, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın rolü ne? Bu gerilim mevcut ittifakları nasıl etkiliyor ve gelecekte yeni bölgesel bloklaşmalar görebilir miyiz?
Çok yerinde bir soru Defne Hanım. Bölgedeki büyük güçler kendi çıkarları doğrultusunda denge politikaları izliyor. A B D, İsrail'in güvenliğini desteklerken İran'ın nükleer kapasitesini sınırlamaya çalışıyor. Rusya ise Suriye'deki varlığıyla ve İran ile olan ilişkileriyle farklı bir denge unsuru. Bu gerilim mevcut ittifakları zorluyor ve yeni işbirliklerine yol açabilir. Örneğin bazı Arap ülkelerinin İsrail'le normalleşmesi, İran'a karşı potansiyel bir cephe oluşturma potansiyeli taşıyor.
Gelecekte daha fazla bölgesel ittifakın oluşması veya mevcutların güçlenmesi çatışmanın seyrini belirleyici olacaktır.
Değerli izleyiciler, İsrail ile İran arasındaki gerilimde en kritik soru, tırmanmanın nereye kadar gidebileceği. Sahadaki mevcut durum, geniş çaplı bir konvansiyonel savaş yerine sınırlı ve hedefe yönelik misillemelerle karakterize. Her iki tarafta askeri kapasitelerini sergileme ve caydırıcılık oluşturma peşinde. İsrail'in hava saldırıları, İran'ınsa vekil güçler aracılığıyla veya doğrudan füze ve drone saldırılarıyla karşılık vermesi bu gölge savaşın somutlaşmış hali. Ancak her hata veya yanlış hesaplama kontrol dışı bir tırmanmayı tetikleyebilir. Özellikle nükleer tesisler veya hayati altyapılar hedef alındığında çatışmanın boyutu hızla değişebilir. Yapay zeka analizlerimiz böylesi bir senaryoda bölgesel bir domino etkisi yaratma riskinin yüksek olduğunu gösteriyor. Buna Lübnan, Suriye ve Yemen gibi komşu ülkelerinde dahil olması an meselesi olabilir. Bu durum küresel ekonomiyi ve enerji piyasalarını derinden etkileyecek yıkıcı sonuçlara yol açma potansiyeli taşıyor. Tansiyonun düşürülmesi için diplomatik çabalar kritik, ancak şu an için yetersiz.
Doktor Demirkan'a bu değerli analizleri için çok teşekkür ediyoruz. Orta Doğu'daki bu karmaşık denklemde çatışmaların sadece fiziksel boyutla sınırlı kalmadığını biliyoruz. Günümüzde savaşlar siber alanda ve bilgi kirliliğiyle de devam ediyor. Bu noktada teknoloji ve gelecek trendleri yorumcumuz Profesör Lena Yıldız'a dönmek istiyorum. Hoş geldiniz Lena Hanım. Profesör Yıldız, İsrail-İran geriliminde siber saldırıların ve dezinformasyon kampanyalarının rolü ne kadar kritik? Özellikle bilgi manipülasyonu ve yapay zeka destekli propaganda bu çatışmanın seyrini nasıl etkiliyor ve bizleri nasıl bir yeni savaş alanına sürüklüyor?
Teşekkürler Defne Hanım. Orta Doğu'daki bu gerilimde siber alan ve bilgi savaşı gerçekten de hayati bir rol oynuyor. Artık çatışmalar sadece askeri cephede değil, aynı zamanda dijital dünyada da yaşanıyor. Siber saldırılar, kritik altyapıları hedef alarak sistemleri çökertme, bilgi çalma veya kaos yaratma potansiyeli taşıyor. Enerji şebekeleri, iletişim ağları veya finansal sistemler siber saldırıların potansiyel hedefleri arasında. Yapay zeka bu saldırıların hızını ve karmaşıklığını artırırken aynı zamanda savunma mekanizmalarının geliştirilmesinde de kilit rol oynuyor. Ancak belki de daha sinsi olan dezinformasyon ve manipülasyon kampanyaları. Sosyal medya platformları ve haber siteleri üzerinden yayılan sahte bilgiler halkın algısını şekillendiriyor, düşmanlığı körüklüyor ve hatta kitlesel olayları tetikleyebiliyor. Yapay zeka destekli bot hesaplar, deepfake teknolojileri ve otomatik içerik üretimi bu dezinformasyonun yayılma hızını ve inandırıcılığını akıl almaz seviyelere taşıyor.
Bu durum, gerçeğin ne olduğunun ayırt edilmesini son derece zorlaştırıyor ve insanları bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde çatışmanın bir parçası haline getirebiliyor. Bu, modern savaşın en çetin cephelerinden biri.
Profesör Yıldız, bahsettiğimiz bu siber saldırılar ve dezenformasyon dalgası karşısında bireyler ve devletler doğru bilgi erişimde ne gibi zorluklarla karşılaşıyor? Ve en önemlisi, bu dijital savaşta kendimizi ve ülkelerimizi korumak adına ne gibi somut adımlar atabiliriz?
Defne Hanım, bu gerçekten de çağımızın en büyük meydan okumalarından. Bireyler için en önemli adım eleştirel düşünme ve bilgi okuryazarlığı. Bir haberi tüketirken kaynağını sorgulamak, farklı kaynaklardan teyit etmek ve duygusal tepkiler yerine mantığa odaklanmak şart. Devletler cephesinde ise siber güvenlik altyapılarını güçlendirmek, uluslararası işbirlikleri yapmak ve yapay zeka tabanlı savunma sistemlerine yatırım yapmak kritik. Ayrıca dezenformasyonla mücadelede yasal düzenlemeler ve teknoloji şirketlerinin sorumluluk alması da büyük önem taşıyor. Bu bir yarış ve ön almak için sürekli adapte olmalıyız.
Değerli Dijital Gündem izleyicileri, bugünkü yayınımızda Orta Doğu'daki kritik İsrail-İran gerilimini, tarihi arka planından olası askeri senaryolara, siber savaşın ve dezenformasyonun rolüne kadar çok boyutlu bir şekilde ele aldık. Doktor Altan Demirkan ve Profesör Lena Yıldız'a bu değerli analizleri ve aydınlatıcı bilgileri için içtenlikle teşekkür ediyoruz. Unutmayın, dünya hızla değişiyor ve bu değişimleri anlamak her zamankinden daha önemli. Biz Dijital Gündem olarak yapay zekanın gücüyle olayların perde arkasını aralamaya, size farklı perspektifler sunmaya ve geleceğe dair ipuçları vermeye devam edeceğiz. Bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin geri bildirimleriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki yayınımızda küresel jeopolitiğin başka bir sıcak gelişmesini veya teknolojik bir dönüşümü masaya yatıracağız. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın, bilgiyle kalın.